İstanbul'dan. Muhammed Emin, nedir son durum İstanbul'a dair?
Evet, sizin de belirtmiş olduğunuz gibi akşam mesai saatinin bitmesiyle birlikte gün içinde etkisini artıran kar yağışı daha da etkili olmaya başladı. İstanbul Avrupa yakasında yer yer dolu da gözlendi. Biz de şu anda kameraman arkadaşım Gökhan Çetin'le birlikte Mahmut Bey gişeleri gören bir üst geçitteyiz. Kameraman arkadaşımdan rica ediyorum ekranlarınıza getirmesini. Burada kilometrelerce bir araç yoğunluğu gözlendiğini söyleyebiliriz. Geçtiğimiz dakikalarda bir motorlu da burada kaza yapmıştı ve yardımına da diğer araçlardan inenler koşturduğunu söyleyebiliriz. Tabii gün içinde de etkili olmuştu bu kar yağışı. İstanbul'un yüksek kesimlerinde 40 hatta 50 santime kadar kar kalınlığının yükseldiğini gözlemlemiştik gün içinde de. İstanbul'da gün içerisinde İstanbul geneli trafik yoğunluğu %25-30'larda seyrederken akşam mesai saatinin bitmesiyle birlikte İstanbul'un ana arterleri adeta tıkandı. Araçlar adım adım ilerledi ve şu anda İstanbul'da trafik yoğunluğu genel itibariyle %53'lerde seyrettiğini söyleyebiliriz. Tabii bu kar yağışı ile birlikte dolu yağışında geçtiğimiz dakikalarda İstanbul Mahmut Bey gişelerinde gözlemlemiştik. Ve şunu da söyleyelim, bu kar yağışı gece de devam edecek. Meteoroloji Genel Müdürlüğü sarı ve turuncu uyarılarında bulunmuştu ve çatı uçmalarına karşı da önlem alınmasını istemişti diyelim. Ve toparlayacak olursak İstanbul'da mesai saatinin bitmesiyle birlikte adeta araçlar trafikte adım adım ilerledi. Ve 1-2 saat içerisinde de bu trafik yoğunluğunun azalmasını ve başlayacak olan kısıtlamanın başlamasını bekliyoruz diyelim ve tekrar sözü size bırakalım.